Renkli Okul kanalımıza hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, bu videomuzda 0 rakamının yazılışı ve okunuşunu öğreneceğiz. Haydi hazırsanız dersimize başlayalım. 0 rakamını elimizin bir hareketi ile yazıyoruz. Defterimize yazmayı unutmayalım. 0 şeklinde söylüyoruz. Tekrar izleyelim. Elimizin bir hareketiyle yazıyoruz. Oval bir şekilde 0 rakamını yazıyoruz. 0. Tekrar izleyelim. Defterimize yazmayı unutmayalım. Elimizi hiç kaldırmadan bir defada yazıyoruz. 0.